Gerçekten de yapmayı korktuğumuz şeyleri olumlu ve olumsuz olarak değerlendirirsek bunları ayırt etmemiz tutarlı olacaktır. Bir şeylerden gerçekten korkuyorsak neyden, niçin ve neden korktuğumuzu düşündüğümüzde hesap edebiliyoruz. Asıl neticeye ulaşmak ise yine bir muammaya son vereceği anlamına gelmeyecektir. Nelerden korkup eyleme dönüştürmek de kendimize, çevremize ya da topluma zarar mı verecektir? Sağlıklı düşünmek lazım gelir. Gerçekten bizi cesaretlendiren şey nedir? Bizi o kötülüğü işlememize cesaret veren şey nedir? Asıl bunu düşünmek lazım. Gerçekten eylem neden yapılır, neden eyleme geçilir? Ve o eylem bizi neye götürecektir? O eylemi yapmadan önce o eylemin sonucunu düşündüğümüz zaman o eylem bizi neye ulaştıracaktır? Ve ulaşacağımız şey bizim gerçekte istediğimiz amacımız mıdır? Gayemiz midir? Bu şekilde.